Arkadaşlar merhaba. Audi A üç aracımız için yapılan işlemlerden kısaca bahsedeyim. Arabamızın ön kısmında R S üç panjur değişimi işlemleri yapıldı. Arka kısımlarla ilgili geçtiğimiz zaman kaliper boyama işlemlerini yaptık. Kaliperlerimiz mevcut üzerinden temizlendi. Temizlendikten sonra zımpara astar arabamızın talebi üzerine, yani müşterimizin talebi üzerine kırmızı renge boyandı. Güzel bir çalışma oldu. Eğer istenseydi dolgu işlemleri de yapabilirdik. Yani bu kısmın mevcut kısmına dolma işlemi yaparak buraya R S üç, S üç veya S dokuz tarzı yazılar da yazabilirdik. Arka kısımları da size göstereyim. Arabanın ön kısmını R S üç panjurla, arka kısmını ise S üç difüzörle bitirdik. Talep meselesi. Müşterilerimiz ön kısımları R S üç daha çok beğeniyor. Arka kısımları S üç olarak beğeniyorlar. Egzoz sistemlerini yaptık. Bununla ilgili bittikten sonra yine bir çekim yapacağız. Güzel bir çalışma oldu. Yine muayeneden geçecek şekilde yaptık. Orijinal kendi susturucusunun direkt görüldüğü üzere sol tarafından bir çıkış alınarak sağ tarafa gönderdik. İki tarafta aktif olarak çalışır, muayeneden geçer. Arka kısmı S üç difüzörümüzün montajı yapıldıktan sonra piyano black siyaha boyandı. Sahibine hayırlı olsun. Hoşça kalın.